Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Videoma da hoş geldiniz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şu an üçüncü seri sonunda Türkiye'ye geldi. Ben de biliyorsunuz Ankara'da yaşıyorum. Ankara'ya da gelmiş. Bugün Ankara'daki Toy Shop'ların birkaçını aradım, geldi dediler. Umarım yani gelmişlerdir. Bu videoyu izliyorsanız zaten gelmişlerdir. Yanımda da arkadaşım var bu arada. <laughs> Ee, öyle işte şimdi birlikte bakmaya gidiyoruz.
Selam.
Öncesinde küçük bir piknik yapmıştık. Öyle tıkındık, şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Ya bu minişlerin gelmesini Türkiye'ye çok uzun zamandır hepimiz bekliyoruz. Siz de biliyorsunuz yani üçüncü serinin çıkması ikinci seri ve birinci serinin çıkmasından çok daha uzun sürdü yani. O şekilde sen ne düşünüyorsun?
Umarım güzel, güzel şeyler buluruz.
<laughs> Evet yani ya bu arada inanın o kadar kötü bir zamanda geldiler ki benim için.
Hepsinden, hepsinden gelmiştir.
Haftaya finallerim var. Ve hani şu an param yoktu. Para bir şekilde buldum. Yani bir sürü bir şey sattım. <laughs> İnanamazsınız yani. Neyse o şekilde o zaman arkadaşlar orada görüşürüz. Çok heyecanlıyım yani. Öyle çıldırıyorum. Tekrardan merhaba. Şu an sıkıldım, şimdi videoyu açtık. Çünkü biraz gitmemiz sürebilir şu an. Ee, şimdi arkadaşıma soracağım minişler hakkında ne, ne düşündüğünü.
Sor. Minişler hakkında ne düşünüyorum?
Evet, ne düşünüyorsun?
Minişler, minişler çok tatlılar bence.
<laughs> Aha.
Çünkü sonuç olarak hayvanlar ve hayvanların minyatürleri gibiler. Benim hoşuma gidiyor. Başka şeyler biriktiriyorum ama minişlere,
Evet. Aynen. Arkadaşım daha çok arkadaşlar bebek koleksiyonu yapıyor. Yani Monster High, Rainbow High falan biriktiriyor.
evet.
Ee, miniş koleksiyonu da var aslında küçük.
Senin yüzünden oldu.
Fotoğrafını koyarım ekrana. Aynen. Ben başlattığım gibi bir şey oldu biraz.
Evet.
Neyse öyle arkadaşlar. Yani şu an yürüyoruz. Sıkıldığımız için videoyu açalım dedik. Neyse hadi orada görüşürüz o zaman.
Bye.
Ha, ne diyeceksin?
Ne diyeceğim?
Ha, bir şey demeyecek misin? Tamam. Hadi görüşürüz o zaman. Arkadaşlar şu an geldik. Gireceğiz A V M'ye. Burası Atakule. Ankara'daki Atakule. Ee, öyle burayı aradığımda işte kadın hani yeni seri geldi dedi. Umarım gelmiştir. Yani geldi dediğine göre gelmiştir herhalde, değil mi? Ne düşünüyorsun?
Yoruldum. Hiçbir şey düşünmüyorum.
<laughs> Burada çok sıcak şu an Ankara.
Yoruldum.
Biz biraz yorulduk. Yürüdük falan, terledik birazcık. Vallahi ay odak yapmıyor. <laughs> Öyle arkadaşlar, arkadaşımın bir de <laughs> tuvalete gitmesi lazım.
Bayılacağım.
Ay bir de onu bekleyeceğim, diyorum ki altına yap öyle gidelim diyorum.
İki dakika bekle.
<laughs> Bekleyeceğiz mecbur artık, ne yapalım. Satışı koyayım mı sana? Ha?
Ne?
Satışı koyayım mı sana?
Koyma, hayır. İşeyeceğim.
Tamam. İşeyecekmiş arkadaşlar. <laughs> Ee, öyle şimdi girişine giriyoruz. Ee, o zaman artık gerçekten bu sefer mağazada açarım videoyu. Hadi bay bay.
Ama eski gibi duruyor.
Arkadaşlar bilmiyorum. İnşallah gelmişlerdir. Arkadaşım diyor ki eski gibi duruyor. Şimdi koşacağız yine. <laughs> Benim klasik vloglarda Toyzz Shop'a koşmam klasik.
Yok yok, gelmişler. Farklılar.
Dur bir bakalım. Ay. Ağlamak istiyorum. Hay bir saniye. Bir saniye. Hayır hayır gelmişler gelmişler. Aa.
Ay bir saniye, bir dakika, şok oldum şu an. Bakın. Ay bir dakika, bir beynim durdu bir saniye, algılayamıyorum. Ama gelmişler, hepsi burada. Hepsi var. Bu Spaniel'ı çok istiyorum. Bu çok güzelmiş bu arada. Gelip baksana sen de. Ben heyecandan ölüyorum. Arkadaşım öyle duruyor şu an orada.
Video şey ses arıyorum.
Ha. O da şey TikTok çekmek istiyor arkadaşlar. Bir dakika, bir saniye şu an. Aa. Burada bakın. Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Set de burada. Şimdi biz bayağı bir alacağız. Buraya bir <laughs> bayağı bir alacağız. Buraya bir full indiririm yüksek ihtimal. <laughs> Ay bir şey söyleyeceğim.
Evet, o ses çok iyi ya. Cidden tatlı.
Çok güzel değil mi?
Tatlı evet.
Galiba bir de buraya kimse ellememiş arkadaşlar. Yani kimse gelmemiş sanırım. Bilmiyorum, duruyor ya, yani dizikleri gibi.
Yedi ama.
Bir şeyler düşürüyorum. Her neyse. Bir saniye. Şu poşetimi bir yere koymam lazım. Benim heyecan. Sete bakalım. Çok güzel. Great Dane. Çok güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika şu an. Bir saniye yani. Olay. Bir dakika. Ay burada bir sürü bu setten var. En iyi duranları seçmemiz gerekiyor. Okey. Okey. Şimdi bu set de gelmiş. Bakın böyle bir e, apartman seti. Üçlülerin de hepsi var. İlk olarak ben bu Spaniel'lı seti alacağım tabii ki ama tilkili ve ceylanlı set de çok güzel. Bu diğer set de çok güzel bence. Genel olarak çok iyiler yani. Ben üçüncü seriyi çok sevdim arkadaşlar. Tekliler bakın, kapibara burada. Walrus burada. Deniz aslanı. Köpeği de alacağız. Köpeği de alacağız. Çok güzel gene. Aa, bu köpeği de alacağız. Evet alacağım. Bayağı bir iş var. Slot bilmiyorum, bir dursun. Bir dakika. Sen çıkar yavaştan. Şu eskileri biraz öne koy. Ha, kapibarayı aldık mı? Kapibarayı da alalım. O ne? Bir dakika, Himalayan kedi nerede bu arada? Onu bulmamız lazım şu an. Um, burada şu an sakin kalmaya çalışıyorum. Köpek de çok güzel bence. Şimdi Himalayan kediyi bulmam lazım. Ha burada, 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 burada. Bu şaka mı? Bu benim favorim teklilerde arkadaşlar. Himalayan kedi. Sarı ve turuncu zaten benim en sevdiğim renkler olduğu için bu miniş benim zaten favorim yani. Çok güzel. Bakın burada kuş var. Hepsini göstereceğim size. Kuş var. Baykuş var. Şu kurt da çok güzel bu arada. Bir saniye. Kurt da bu şekil. Ay.
Kurt da böyle. Çok güzel. Ah gergedan. Yorum yap artık. Sen bunları mı seçtin?
Bakıyorum şu an hala. Hayır, bakıyorum.
Ha tamam, bakıyorsun.
Sen rahat araştır diye.
Bu arada Axolotl'u da göstermedik şöyle. Axolotl da bayağı tatlı, evet.
Ne tatlı.
Um, ay bu ikinci seri. Dur artık ikinci seriyi görmekten sıkıldım biraz, o yüzden. Şu radyoaktif kuş da bir, sen de bir git. Bu ne ya, buraya asmışlar.
İndirim var o yüzden.
Ee, bu şey taksitli bir şey, bilmiyorum.
bin beş yüz lira. Yo, dört yüz T L max puan kazandırıyor.
Ha.
Eski seri solda kalmış galiba.
Ah, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika, ikililer. Arkadaşlar ikililerde. Aa, Spaniel'lı seti bulmamız lazım. Benim şu an kafa bir milyon. Almam gereken çok şey var.
Kilo olan bir renkleri farklı aynı gibi.
Ee, şey olan. Evet evet. Aa, kolili set burada bakın. İşte bir bunu alacağız. Bir de e, Cocker Spaniel'lı seti alacağız. Yeni kedi kalıbıyla. O nerede acaba, nereye koydular? Bakalım. Ee, bu değil. Bu değil. Kolili set bu. Gene. Eski bilmem ne bu. Bir dakika ya.
<laughs> Tabii bir de.
<laughs> Aa bir dakika. Bir saniye bir saniye. Yeniler burada bu arada. Bir dakika, burada olmayabilir mi? Ay. Cocker Spaniel bulmamız lazım. Bunlar hepsi şey bu arada. Bunlar değil. Koli var. Atapotlu var. Bunlar değil zaten. Şu üstlerinden anlayabiliyoruz. Bakın üçüncü seri, bunlar ikinci seri zaten. Neyse bir dakika, şimdi bir sakin olalım. Başka A V M'ye de gideceğim zaten. O yüzden sıkıntı yok. Hepsini buradan almama gerek yok yani. Ama çoğunu galiba buradan alırım çünkü şu setler burada yani. Kimse de ellememiş, o yüzden buradan alırız bütün setleri. Ee, ay size şeyi göstereyim. Short hair'lı seti. Ya şunları bir öf ya. Bakın şöyle. Ay. Şu an burada nasıl çekiyorum kamerayı bilmiyorum. Umarım güzel çekebiliyorumdur.
Hmm.
Bakın böyle.
Ama bak sarı çok tatlı.
Ya bu çok kötü ya. Nasıl tatlı ya.
Yok, sarı tatlı geldi ama seninkiler gibi değil yani. Çok şey.
Bendeki eski short hair'ları diyor arkadaşlar. Bilmiyorum ya, bana gözleri birazcık uzaylı gibi geldi. Yani bu renk uyumu olmamış bence mor göz.
Evet, büyük. Çok büyük.
Bilmiyorum, mavi gözlü falan olabilirmiş ya da böyle açık bir pembe falan yani. Kapatmış biraz. Bu seti gösterdim mi bu arada? Bunu göstereyim. Bu set de bu şekilde. Böyle. Ee, bunları gösterdim. Bütün teklileri gösteremedim galiba ama işte buldukça çoğunu gösterdim de.
Gösterdim aslında ama hepsinden gelmemiş olabilir yani.
Ee, göster aslında çoğunu gösterdim. Evet, şu şey emo fişi bulamadık. Gotik fişi, gotik fiş var ya.
Hangisi? Hı, o evet, o yok.
Onu bulamadık.
Neden yok o?
O da buradadır ama yüksek ihtimal arkalarda falandır aynen. Tekler gelmiştir. Ee, öyle arkadaşlar. Şimdi Ben hangilerini alacağım biliyor musunuz? Kolili set. Şu üçünden alacağım. Bunlardan alacağım. Bu seti alacağım yani. Himalayan'ı alacağız zaten. Ee, ondan sonra bir de bu seti alacağız. En iyilerini seçip geliyorum ben. Galiba pandayı göstermedim ve İmofiş'i de bulduk. Bu arada galiba pandadan falan bir tane var, bilmiyorum. Şimdi bir sepete atalım. Benim sepet burada. Bunlar bir dursun. Gerçi balığı almayacağım. Bir dakika, şu an uçuyorum yani. Şimdi şu setten en iyisini falan seçeyim. Arkadaşlar ben bir seçeyim. Göstermediklerim gözüme çarpınca videoyu açıp size gösteririm zaten. Bu setleri gösterdim. Göstermediğim ne var benim şu an? Hepsini gösterdim ya, bir dakika. Bunları gördünüz değil mi?
Dikkatli kal.
<laughs> Arkada bir şeyler yıkıyorum.
Deviriyorsun çünkü.
Evet.
Yıktın her yere.
<laughs> Yıktım her yeri. Tamam, bunu gösterdim. Çok heyecanlıyım, ne yapayım ya? Disco setimiz, bad boy'umuz, piyasacı minişimiz. <laughs> Ee, diğer short hair'li seti de gösterdim zaten. Ee, şu seti gösterdim değil mi? Aynen. Arkadaşlar buradaki ceylan ve tilki çok güzel bence bu arada. Sonra başka hepsini gösterdim galiba size. <sighs> Bu da çok güzel. Şimdi ben bir en iyilerini falan seçeyim. Sonra zaten alacaklarımı gösteririm videoyu açıp. Bu Himalayan'ın gözü, bakın burada bir tane Himalayan var sadece ve gözü böyle tam gelmemiş. Görüyor musunuz? Göz dibi. Tam o yeşili gelmemiş. Bu beni bayağı rahatsız eder. Burada bir tane var, o yüzden bunu bırakacağım yani. Ee, seçtiklerim bunlar. Bayağı bütün rafı indirip en iyilerini seçtim yani şöyle. Ee, teklilerden bunlar. Köpek, kapibara, köpek ve pandayı da alacağım. Ve üçlülerden de bu. Bunu seçtim şöyle. Cocker Spaniel, tamam. Bunlar böyle, bunları alacağız. Ee, şimdi şeye bakmam lazım, şu sete. Bunu da alacağım. Seçip döneyim. Seti saldım çünkü bu köpeğin burnunu boyayamamışlar. Böyle saçma sapan bakın boya şeyleri var. Başka yerden alacağım bu seti ama ee, çekil pardon. Bunları alacağım. Zaten gösterdim. Sürekli bir şeyler deviriyorum. <laughs> Arkadaşımı eziyorum. Öyle. Siz de alırken bence dikkatli alın. Çok hata var. Boya hatası falan. Ben çok takıyorum mesela. Bilmiyorum siz o kadar takıyor musunuz ama. Evet. Tamam. Ee, Himalayan'ı saldım. Himalayan'ı başka yerden alacağım. Onun dışında galiba istediklerimi aldım. Bir de bu set alacağım işte başka yerden. Şu short hair'lı, sarı short hair'lı seti bilmiyorum. Neredeydi o? Bu setten hiç emin değilim burada. Yani bu short hair'ı beğenmedim ama gene sırf short hair diye like alabilirim. Bilmiyorum. Bu düşüncem bunu. Düzgün çekemediğim gibi hissettiğim için tekrar çekiyorum. Şimdi aldıklarım arkadaşlar bir bu set. Ee, bu set.
Ondan sonra teklerden köpek, kapibara, panda, bu mor köpek. Uzunlardan sadece bunu alacağım şimdilik. Almam gereken, almak istediğim Himalayan kaldı. Bir dakika teklere bakalım. Himalayan kaldı. Himalayan dışında almak istediklerimi aldım. Şu kurtu da alabilirim ama kurta bilmiyorum. Kapibarayı ama kurt kalmayabilir aslında. Kapibarayla kurtu değiştirip kapibarayı sonra alabilirim. Bilmiyorum. Duruma göre onu değiştiririm yüksek ihtimal. Ee, sarı şortiyerli seti alsam mı bilmiyorum. Hala emin değilim. Çünkü o sarı şortiyeri beğenmedim ama sırf şortiyer diye alasım geliyor. Öyle bir durum var. Ha bir de arkadaşlar şey seti burada yok. Ee, işte şey Cocker Spaniel'lı ve yeni kedi kalıbının olduğu set burada yok. Onu alacağız bir de. Yani şu seti diyorum. Bu kaldı. İkililerden onun dışında bu ikisini istemiyorum. Diğer ikisini. O şekilde. Aynen. Tamam. Öyle. Bir dakika. Gene beyin yanması yaşıyorum. Bakayım. Şimdi Himalayan kaldı alacağımız. Pandayı aldım. Ee, kapibara aldım. Bunu aldım. Köpeği bunu aldım. Kurt ve evet. Kapibarayı bilmiyorum. Alayım mı? Alayım bence, bu güzel bayağı. Kapibara kalır diye sonra da alabilirim ama bilmiyorum. Neyse. Hadi o zaman
Maksimum kartıyla alışveriş yaptığımda veriyor mu ya?
kurtu değiştirelim mi? Şurada bir tane kurt var.
Kampanya katılmam gerekiyor.
Güzelse
Tamam.
kurtu alalım bence. Ama kurtun gözü çok kötüymüş ya. Kapibara şu anlık kalabilir. Bilmiyorum, çok para oluyor. O zaman kapibara şimdilik kalsın. Aynen. Şimdilik kalsın, duruma göre bakarım kapibara için. Aynen. Başka kurt var mı? Bakayım. Ya Himalayan'ı bıraktım çünkü köpeği de aslında istiyorum da bunu belki sonra alırım. Şimdi değil yani. Arkadaşlar gözü kötü ya. Yani gözüne bakar mısınız? Bayağı kötü. Hani çok gözüme çarpıyor. O yüzden bu kalsın yani. Öyle. Ay köpekten iki tane vardı. Benim aldığım daha iyiydi. Evet. Kapibarayı bıraktım şimdilik. O kadar. Başka bir şey bırakmadım. Öyle bunları alalım artık. beş saattir bakıyoruz, sırtım ağrıdı arkadaşlar. Diğer yerde görüşürüz. Arkadaşlar aldık şimdi. Diğer istikametimiz üç yüz altmış beş. Oradan da işte kalan disco setini, Himalayan'ı falan alacağım. Ee, duruma göre kapibarayla kurtu da alabilirim. Bir bakalım. Arkadaşlar şimdi üç yüz altmış beşteki Toy Shop'a geldik. Ve feci yorulduk. Bugün de hava çok sıcak, çok, çok terledik ve yükümüz çok fazla. Öncesinde de piknik yaptığımız için onun şeyleri falan var.
Yorulduk.
Yorulduk yani, değil mi?
Evet, bayılacağım şimdi.
Bayılacak. Ben de bayılacağım.
Hadi girelim.
Bakayım gelmiş mi? Gelmiş galiba.
Ay vallahi öldüm. Aynen. Gelmişler. İyi yaşa. <laughs> Arkadaşım hapşırdı. Aa okey, burada bu set var. Cocker Spaniel. Yalnız buraya bakmışlar. Allah kahretsin. İnşallah <laughs> kalmıştır. Biraz böyle birileri kurcalamış burayı. Senin yüzünden.
Ben alıyorum yine. Her şeyi ben yapıyorum. Yeter, bıktım senden.
<laughs> Ağlayacağım. Ay bir saniye. Şimdi Himalayan. Arka çok... Ah tamam. Ya bunun da gözü böyle ki. Bunların hepsinin mi gözü böyle ya?
Hayır,
Şu çok gıcığıma gidiyor şu gözü tamamlamıyorlar ya. Bakayım buradaki panda nasıl. Burada ama daha vardı. Buraya daha çok geliyor miniş. Kanka bir. <laughs> Elimde gözlük bezi kalmış. <laughs>
özür dilerim. Al.
Sağ ol aşkım. Dur bekle bir saniye. Aha. Şimdi şöyle. Aa bu daha iyi. Tamam bunu alalım. Güzel, ne diyorsun? İyi bu bence. En iyisi budur.
Evet diyorum.
Başka Himalayan varsa bakalım gene.
Bunu al.
Ee, bir saniye. Şey panda falan bakalım. Panda böyle. Panda aldım ama benim aldığım panda da iyiydi yani. Aynen iyi. Ay özür dilerim canım.
Sür.
<laughs>
Evet, hiç yakışmadı.
Ay. Şimdi şu üstten.
Bu panda?
Ha bak üstte bir tane daha Himalayan var. Burada üç tane falan varmış. Ama bunun da kötü bence. Yani sağ gözü bakın gelmiş, sol gözü gelememiş o yeşil yer. Yani galiba en iyisi bu şu an. Hiç bu da, bunun da sağ gözü gelmiş, sol gözü şey. Arkadaşım da guinea pig istiyor.
Ben bilmiyorum, daha böyle garip hayvanlar seviyorum. Kedi, köpek.
Evet. Aynen. Bizim gibi şey değil.
Güzel, evet.
Biz kedi köpekçiyiz.
Beslediğim hayvanları almayı çok seviyorum.
Ya o da güzel. Ya ben bu arada bütün işleri seviyorum aslında. Şey yalan.
Tatlı var. Şu biraz kötü ama ben bunu beğenmedim.
<laughs> Yok seviyorum.
Hep bundan kalmıştı.
Evet ya, radyo, ya radyoaktif kuş. <laughs> Kimse çok sevmedi zaten onu. Dur canım.
Deydem kuş.
Ee, bütün teklere gösterdim. Şu karıncayı falan gösterdim mi? Slot bu şekilde. Ee, karınca böyle. Burada daha geniş, o yüzden burada daha iyi bakabiliriz. Aa pandalardan bayağı var. Güzel. Bendeki pandaya bir bakayım. Olmadı değiştiririm yani daha iyisi ise buradaki. Himalayan. Ya üf ya. Şu göz beni rahatsız ediyor ama. Ya bunu alacağım galiba. Çünkü bakın. En, en yakın bu mesela. Bu daha uzak bence. Ya da ben sallıyor muyum şu an? Hayır bence bu daha iyi. Başka Himalayan var mı? Aa burada da bir tane var.
Ona baktık ya.
Ha buna baktık mı? Aa, bunun gözü kötü. Ya bence en iyisi bu ya.
Bakayım bana da ben.
Baksana karşıya da aynı mı <laughs> bilmiyorum, kafayı mı yiyorum.
Bakayım. Merhaba kızlar.
<laughs>
Bakalım size. Bak bunun yanında bir benek var. Ufacık yanağında, şunun yan, sağ yanağında bir tane nokta var.
Bakayım. Ya o geçer herhalde. Toz oluyor bazen bunlar.
Üfle.
Üfleyeceğim. Şöyle bir saniye. Himalayan çok tatlı, benim favorim teklilerdeki. Aa bunun burası mavi bir nokta mı var şu gözünün şurada? Görüyor musunuz bakın? Bence gördünüz. Şuna dedim kız. Baksana şurada sol gözünde mavi bir nokta var sanki küçük.
Evet gördüm.
O ne ya?
Evet.
Bunlar niye böyle? Aa altta da varmış.
Bilmiyorum. Var, onlara bakıyorum şu an.
Baksana bulsana. Çok ellenmemiş şuraya da.
Bir de şeye bakmamız lazım.
Miniş gurmesi değil buralar. Axolotl.
Ay, çocuklar geldi.
Eski seri değil mi bu?
İnşallah buraya gelmez.
Aa değil. Ha gerçi özür dilerim.
<laughs> Yo yo işte üçüncü seri o da. Axolotl'u da gösterdim değil mi? Önceki kliplerimde. Gene göstermemişsem diye şöyle göstereyim. Kafam bir milyon oluyor arkadaşlar vlog çekerken. Neyi gösterip göstermediğimi tam emin olamıyorum. O yüzden neyse işte.
Yok burada.
Böyle gösteriyorum yani. İmo fişimiz. Bu da güzel bu arada. Kurt var. Kurt alabilirim. Kurt alacağım galiba bu arada. Bilmiyorum. Arkadaşlar Himalayanlar burada. Şimdi en iyisini seçeceğim ama galiba üçü de benzer yani. Şu hani gözü hepsinde aslında sonuna kadar gelememiş. Ya niye böyle bu arada? Bu kadar zor olmamalı. Galiba en iyisini alacağım çünkü bunlar böyleyse hepsi böyledir ya. Bilmiyorum. Ee, köpek çok tatlı ya. Yerim. Almıştım. Burada bakayım. Bendekinden iyilerse değiştiririm belki. Onun dışında zaten göstermişim. Aa, şeyi göstermedim arkadaşlar. Şunlar dursun. Ee, şey nerede set? İkili. Ha. Bir önceki gittiğimizde bu yoktu. Cocker Spaniel'lı set. Ee, bu da yeni kedi kalıbımız. Bu şekilde. Bu set işte. Yani bu da böyle. Şimdi bundan başkasını bulacağız. Çünkü bunun kafası biraz bilmiyorum. Burada ikililer var. Buluruz herhalde. Burada bayağı var yani. Şunlar üstten anlaşılabilir. Şunlar şöyle. Ha, bakın burada bir tane var. Ay, çok yoruldum arkadaşlar ya. Vallahi. Hunt yapmak hem çok eğlenceli hem de yorucu biraz. Bir de hava sıcak olduğu için neyse bu şekilde. Kafası birazcık şey geldi ama diğeri de aynı aslında. Ya da ben deliriyor muyum bilmiyorum artık. Şöyle çekeyim. Alta biraz çıkık olunca çok <laughs> sevmiyorum ama bu da öyle. Ah, bakalım. Bu şekilde arkadaşlar. Bunun da kafası biraz şey ama hepsi öyle aslında ya. Benim gereksiz takılmam. Dört tane var. Neyse burada daha çok stok var. Çok uğranmayan bir A V M olduğu için bir de küçük bir A V M o yüzden. Ben en iyisini seçip geleyim. Bunu seçtim. Bu bayağı güzel burada. Çok mutluyum şu an. Çünkü mesela bunun beyazı çok güzel. Diğerlerinde e, Cocker Spaniel'ın beyazı böyle grimsi bakın. Ama bunda böyle bembeyaz. O yüzden bu çok güzel şu an. Bayağı hoşuma gitti. Bunu alacağım. Bir de Himalayan'ı seçmedim. Himalayan'ı seçeceğiz. Sizce hangisi? Ay bir saniye oturayım. Şunu alacağız.
Şöyle bir elime alayım ya, göremiyorum. Bu güzel değil. Bunu alacağım galiba. En yakın olanı bu çünkü. Aynen, bakın bu da uzak. En iyisi bu. Bu ikisini alıyoruz. Bir de şu sete bir bakacağım. Seti de alabilirim ama bu seti sonra da alabilirim. Yani buradaki köpeği kendim aldığımla daha deminki değiştireceğim galiba. Bu daha güzel geldi. Bir de bu seti alacağız. Bunu seçtim. Bunların burunları, Great Dane'in burunları burada daha iyiydi. Bakın boyanmış yani. Ee, aynen. Bir de bunun gözü bayağı iyi. Sonuna kadar gelmeye çalışanlardan. O yüzden bunu alacağım. Onun dışında o şekilde. Diğerleri aynı zaten. Böyle. Bu seti şimdilik almayacağım. Aynen, şimdilik almayacağım. Sonra bakarım belki, bilmiyorum. Bu şekilde. O zaman bunları alalım. Bir de tabii şey var. Himalayan'la şey alacağım. Ee, arkadaşlar merhaba. Kapanış çektik mi hatırlayamadık. O yüzden <laughs> şimdi açıyorum. <laughs> Ne demek istiyor? Son sözlerini söyle videoyu.
Akşam oldu, yorulduk.
Evet. Bayağı yorulduk bütün gün. Yani oradan oraya bir de hava çok sıcaktı. Terledik falan. Ee, minişlerimiz burada zaten. Gösterdim herhalde. Benim unutkanlık şu an. <laughs>
Ben bir zahmet gösterdim bence.
Evet. Yani bayağı beş bin küsür lira para harcamışım.
Toyzz Shop lütfen
Ee, ama yani arkadaşlar zengin değilim bu arada. Bir sürü bir şey sattım yani.
sponsor olun.
Bana Toyzz Shop sponsor olabilir mi gerçekten? O kadar vlog çekiyorum, tanıtım çekeceğim falan. Önceden de çekmiştim yani, biliyorsunuz zaten. Neyse öyle şimdi işte şey otobüs durağına yürüyoruz. Otobüse binip evimize gideceğiz.
beş bin lira minişe harcayıp otobüsle giden <laughs>
<laughs> Evet. <laughs> Aynen öyle.
üzücü.
Bir de en son şey yemek yiyelim dedik. Ee, <laughs> yani ne ucuz yiyebiliriz falan dedik.
Fakire para vermişler, miniş almış gerçekten.
Ucuz bir şey yedik yani. Öyle bir şeyler.
Gelirse ne yapacağız?
Arkadaşlar şimdi geri gidiyoruz çünkü durak orada.
Koşmam.
Ya eskiden arkadaydı, tamam mı?
Koşmam.
O yüzden taşındı yani durak yeni. Bak buraya yeni durak yaptılar. Yeni duraklar zaten böyle siyah ya.
Bilmiyorum. Görmek istemiyorum şu an. Yürüyemiyorum. Sakat kaldım.
Of, <laughs> yorulduk yani. Benim arkadaşlar omzum çöktü. Yani şu poşetlerden ötürü bir de çantam var arkada yani. Ee, öyle ya. Ama iyi oldu. Sonunda minişler geldi. Çok mutluyuz. Değil mi? Sen de çok mutlusun.
Evet, boş buzdolabı fotoğrafı gibiyim.
Ya Guinea Pig'i beğendi, almadı arkadaşlar ya.
Evet, sonra da bulurum gibi geldi.
Sonra da bulur ama bence hemen tükenen modeller arasında yok.
Param olunca alacağım.
Evet. Şimdi durağa geldik. Neyse. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar bugünlük. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz sizleri çok seviyorum. Öpüyorum.
Görüşürüz.
E, görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Minişleri siz de alın, sevdiklerinizi. Öyle. Bay bay.